Hemen ne yapıyoruz? Ayva, şekersiz ayva tatlısı için hemen malzeme listemizi görelim. iki adet ayva, üç dört çay bardağı bal, bir yemek kaşığı pekmez, tercihen elma pekmezi de olabilirmiş. bir adet çubuk tarçın, iki çay kaşığı toz tarçın, yedi adet karanfil, dört çay bardağı su. Şimdi ben senin için yine şöyle bir güzellik yaptım.
Tamam, şekersiz nasıl hazırladık? Hemen bakalım.
Bak, sadece ayvanın kabuklarını, ayvanın kabuklarını alta bıraktım.
Ben, ben reçeteyi verdim.
Hiç şeker kullanmadım. Çok minnak suyla onu güzelce yumuşattım.
Biraz pekmez koyabilirdik içine. Ekledim mi Esra ablacığım?
Hayır, seni bekledik ama biz.
Tamam.
Biz seni bekledik ki e, izleyicilerimiz de görsün. Yani tarifi nasıl verebiliriz?
Tamam.
Veremezdik.
Tamam.
Şimdi ben şu çekirdekleri bıraktığım ayvamı altını yakacağım. O benim.
O benim.
O benim.
Zaten o bana sorulmadan hazırlanmış zaten. O, ben özellikle şekersiz dedim ama şeker de yapılmış.
Yani az sağlıklı ama çok lezzetli ayva burada şu an.
Evet.
Hani ama çok sağlıksız diyemem kendi tatmadım.
Ben ikisini de tattırtacağım. İstediğini çağırabilirsin Esra ablacığım. Eminim bu daha tatlı olacak. Ee, aynı hissiyatı verecek.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi e, ayvalarımızın üstüne ne ekliyoruz? Balımızı ekliyoruz.
Biraz bal ekleyelim, biraz pekmez ekleyelim.
Şimdi şöyle biraz balımızı ekledik.
Evet. Doğal bal olması önemli. Özellikle bal antiinflamatuar, solunum yolu hastalıklarında öksürüğe çok iyi gelir. Mesela şu an görüyorum etrafındaki herkes grip ve öksürüyor. Hemen ne yapacağız? Ee, yarım limonun suyunu sıkacağız bir bardağın içine. Bir tatlı kaşığı bal, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz zencefil. Karıştıracağız. Üzerine biraz sıcak su ekleyeceğiz. Bunu içeceğiz aç karnına, öksürük kalmayacak.
Evet, öksürükten de kurtulduk. Hemen balımızı ekledikten sonra bir yemek kaşığı da.
Pekmez de çok.
Evet, bu ara herkes öksürüyor. Herkes de bir öksürük aldı başını gidiyor. Bu e, tarifi mutlaka hanımlar deneyelim.
Pekmez de kansızlığa çok iyi gelir. Hanımlar kansız, vücuttaki kan üretimini destekler pekmez ama orijinal pekmez olması önemli. Toz tarçın kan şekerini dengeleyecek. Ee, burada mesela yemekten hemen sonra bu ayva tatlısını e, tekrar tükettikten sonra tekrar yeme isteğim gelmeyecek. Hem de o böyle tatlımsı bir tat verecek toz tarçın.
Evet, toz tarçın birazcık şekeri yükseltiyor.
Evet.
Ee, bir adet çubuk tarçını, beş altı adet karanfilimizi de koyduk.
Düşürecek.
Hemen bunu da ben ocağıma bırakıyorum. Bu da biraz kaynasın. O arada e, Kübra'cığım şu e, Hatice'nin kullanmadığı elmamı istiyorum. Bir tane rende istiyorum dedim ya. Ben e, şöyle tabii sürpriz sürpriz.
Sürpriz mi bu da?
Ben, ben de sürprizler hiç bitmez balım.
Sürpriz.
Sürprizleri severim.
Ne yapacağız? Ne yapıyoruz şimdi bunu?
Sürpriz sever misin? Hatice, sürpriz sever misin?
Sürpriz severim.
Şimdi sen elmanın kabuklarını kullandın, bir detoks suyu hazırladın. Ben de bu elmayı ziyan etmiyorum.
Tamam.
İsraf yok. Hemen şunu biraz rendeliyorum.
Sen görmeden ben şekeri kaldırdım. Şekersiz lütfen, ne yapıyorsun şekersiz?
Ama Hatice'cim şimdi bak bu hiç böyle olmuyor.
Ama ama şeker, ikide bir şeker giriyor deniyor, ben anlamadım.
Ama şimdi bunun içine böyle minnak, böyle çok minnak. Bak göreceksin o şekerin hepsi değil.
Ama kanser hücrelerini besliyor. Direkt kanserojen. Dünya bunu söylüyor. Özellikle kadınlarda göğüs kanserini artık çok sık duyar olduk. Direkt kanser hücresini besleyen bir şey. Ben nasıl göz göre göre halkıma nasıl izin verebilirim?
<laughs> Şimdi bu, bunu ben şimdi böyle çok şekersiz yapamam Hatice'cim. Ne yapacağım? Böyle çok minnak.
Bal koyalım.
Bir tatlı kaşığı kaynatamam. Kaynatamam ama onu biliyorsun.
Deneyelim, belki belki ilk olur, bir deneyelim. Bir deneyelim.
Balım. Bak ben sana balım diyeyim ama sen bana bir tatlı kaşığı şeker ver. Hadi gel şunu tatlıya bağlayalım.
Bir tatlı bir tatlı kaşığından fazla fazla yok.
Bir tatlı kaşığı. Hayır yok. Şimdi elmalarımı hemen tavama aldım.
Tamam.
Hatice'nin e, bıraktığı elmayı biz değerlendiriyoruz. Bak Hatice göreceksin. Sadece bir tatlı kaşığı kullanacağım. Çok değil.
Seyirciler siz izleyin, benim gözümden kaçarsa.
Evet. Hatice'nin gözünden kaçarsa siz uyarın beni. Bak hatta dolu dolu bile değil. Çok böyle normal bir tatlı kaşığı. Şu kadarcık. Bak ben de sağlıklı tatlı hazırlıyorum ama lezzetli.
Bir daha lütfen bize şeker ver.
Hemen şöyle üzerine bir çay kaşığı kadar da tarçın serpiyorum.
Tarçın da niye koyuyor biliyor musunuz? Şimdi şekerle suç işlediği için Esra abla orada telafi etmeye çalışıyor, onu örtmek istiyor ben buradayım diye.
Ya bak işte ben dedim ya, sağlıksız yemekler yapmıyorum aslında.
Evet. Evet örtüyor ama olsun. Ee, yine de güzel. Bugün harika.
Şimdi
Geçen geldiğime göre bugünkü menüler çok güzel, sağlıklı.
iyi ki dün yoktun Hatice.
Diyete uygun. Dün, dün ne yap?
İyi ki dün yoktun.
Dün neler vardı menüde?
Aa, dün tamamen ekmek yedik yani. Tamamen. Her şeyi ekmekten hazırladık.
Allah'tan bugün verdiğim detoks suyuyla dün yediklerinizi telafi edeceksiniz. Bir de göbek eriten bir kür tarif veriyorum.
Şimdi e, hemen şunu söylemek istiyorum. Ben öksürüğe birebir iyi geliyor dediğin o tarifi bir daha söyler misin?
Hemen söylüyorum.
Bakın bu çok önemli. Hepimiz öksürüyoruz. Etrafımızda çok öksürenler var. Bir salgın var belki de. Hatice'nin verdiği tarifi mutlaka not alın. Hemen bir uygulayın, öksürüğünüzü kesin.
Bir su bardağının içine yarım limonumu sıkıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı bal. Üzerine de e, bunun bir çay kaşığı toz zencefilimi ekliyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Karıştırdıktan sonra sabah aç karnına içiyorum. Sadece zencefil ve limon biraz tansiyon düşürücü özelliği vardır. Tansiyon düşük olanlar daha az kullanmalı. E, miktarlarını e, Daha azaltabilirler. Mesela limon daha tansiyonu e, çok düşük derseniz daha az kullanın. Yarım limon sıkmayın, birkaç damla kullanın. E, ama bu öksürüğünüzü kesmede, boğaz ağrılarınızı azaltmada inanılmaz etkili. Zencefil hem bağışıklık güçlendirici hem de metabolizmayı ateşler, metabolizmayı hızlandırır. Bunu aç karnına tüketeceğim. Ama sıcak olacak ki hem de boğazlarımı yumuşatacak. Bal yerine pekmez de kullanabilirim. Eğer evimde şu an bal yok derseniz pekmez kullanırsınız. Sıcak suyla birlikte hem boğazınız rahatlayacak hem de öksürüğünüz kesilecek. Afiyet olsun.
Bakın çok güzel bir kür. Öksürük için çocuklarınıza, kendinize mutlaka e, uygulayın derim.
Çocuklar için de e, öksürükte kara turp var. Biliyorsundur Esra abla sen onu.
Evet, evet.
Kara turptan yapılan, e, balla yapılan e, bir karışım. Kürt o da çok güzeldir. Kara turpun biraz e, içine oyacaksınız. Bala ekleyeceksiniz. O altından salacak. O çocuklar için inanılmaz etkili. Yeşil mercimekte demir var. Özellikle Türk toplumunda kadınlarımız bu kadar kansızken ve şu an bizi izleyenlerin çoğunluğu hanım olduğu için yeşil mercimeğin içindeki demirle yoğurdun içindeki kalsiyum kana girdiğinde yarışacak. Hangisi emileceğim diye. Bu sefer demirden de gerekli alamayacağım vitamini, yoğurttan da gerekli kalsiyumu alamayacağım. O yüzden yoğurtsuz yapıyoruz bu tarifi. Sadece marullu yeşil mercimek salatası yapalım. Yoğurtlu yaparsak sağlıklı olmayacak. Bugün ben varım.
Tamam ama evet bak ben e, sana hemfikirim.
Evet.
Dedim ya ben böyle birazcık da böyle e, sağlıklı olmasını istiyorum.
Evet.
Şöyle üzerlerine de hemen A- a- ayvamı alabilir miyim tenceremi?
Yoğurt.
Lazım o bana. İki dakika daha lazım. Şöyle şimdi hemen sana da senin şekersiz ayvanı veriyorum Haticeciğim.
Hadi bakalım.
Of çok sıcak olmuş bunun sapı. Şöyle yapalım. Şöyle tahtanın üzerine bırakıyorum. Bir kaşıkla sen de kaşığı da burada servise hazırla. Bakalım şöyle birazcık hemen üzerlerine.
Şunu da alalım.
Alo.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Suyunu alayım.
Nasılsınız?
Bir tane daha kaşık.
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Onur Hanım.
Evet Onur Hanım.
Her şey yolunda mı?
Evet, çok şükür.
Hatice'ye sormak istediğimiz bir şey var mı?
Onur Hanım hoş geldiniz.
Ee, Hatice Hanım'ı zaten Instagram'dan da takip ediyorum ve çok beğeniyorum.
Hayırlı sabahlar. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii.
Onur Hanım nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim. Sesinizi duyduk. Daha iyi olduk.
Hatice Onur Hanım.
Hatice Hanım zaten e, takip ediyorum şu anda programınızı da bu zayıflama e, detoks kürleriyle ilgili hemen kaydettim her şeyi.
Kaymağımı alayım.
Hemen başlayacağım.
Çok teşekkür ederim.
Tam da benim e, diyete başlama günüme denk geldi.
Ne kadar iyi denk geldi.
Valla bugün bugün diyete başlama günü o zaman.
Evet evet inşallah.
Valla e, Onur Hanım, hassas terazi sizin.
Ben de şöyle
Mutfakla aramız iyi mi?
Teşekkür ederim. Evet, çok iyi.
Tamam, güle güle iyi günlerde kullanın. Böyle sağlıklı güzel lezzetler hazırlayın.
biraz yoğurt ve bal koyalım, olur mu?
Sağlıklı ol- olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size başarılar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Onur Hanımcığım.
Şimdi ben hemen şu tenceremi de sana veriyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Tatlın nasıl oldu biliyor musun Esra abla? Bak bütün yaptığın yemekleri çok beğeniyorum.
Bakın. Bakın, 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 bakın şöyle güzel bir ayva tatlımız.
Bütün yaptığın tatlar çok güzel ama ama buna baktım ben ev yapımı diyemem. Daha böyle ee, biraz sosyetik oldu senin tatlın.
Ne diyoruz? Evde yaptık ama şimdi biz bunu.
Bu daha, daha çok bu ev yapımı Anadolu mutfağına daha uygun bir tatlı oldu benimki.
Sosyetik.
Seninki sosyetik oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.